Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne yiyeyim düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Aa, çörlü aa. Lan bırak sığır. Amına kodumun.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
8 daha 3 oradan 6 8.
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok?
Bu ne bu ne?
Ne
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var ya. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu. Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük koy. Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Kurbanım.